ve örneklerini verilir arkadaşlar. Mesela... Evet. Şurasını bilen var mı? Hayır. Yapılıyor şu an aracık şeklinde. Çekerli. Yazan. O dönemde hakim güç neresi? Oluşan. Dışı yapma. Fazla uzatma. Dışı kutluyor bak şu an. Hocam iyi. Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet, biz Yüreği'de beş değişik noktada ötürü öğrencilerimize eğitim desteği veriyoruz. Çocuklarımız, bizim geleceğimiz, biz gençlerimize güveniyoruz. Onlara her alanda da her türlü desteği vermek için Yüreği Belediyesi olarak gençlerimizin, çocuklarımızın yanındayız. Şu anda 350 civarında öğrenci eğitim desteği veriyoruz. Yakında 1000 üzerinde yüreğinde öğrencilere eğitim desteği vereceğiz. Ben şimdi de bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. Geleceksiniz.